Ecobor ailesinden herkese merhaba. Ben Ziraat Mühendisi Ayşe Altınol. Bugün Mustafa Kemal Paşa Deveci Konağı köyündeyiz. Şerif amca ile birlikteyiz. Ee, Şerif amca, bize kendini tanıtabilir misin öncelikli olarak?
Evet Ayşe Hanım, öncelikle hoş geldiniz. Ee, ismim Şerif Aydın.
Hoş bulduk.
Ee, emekli öğretmenim. Annemin rahatsızlığı dolayısıyla köyümüze geri dönüş yaptım ve çiftçilikle uğraşmaya başladım. Ee, kullandığım, geçen yıllarda kullanmış olduğum bu kimyasal gübrelerin neticelerini istediğim gibi olmaması beni bir arayışa itti. Ve sosyal medya aracılığı ile de Ecobor e, ürünleri ile tanıştım. Ve bu yıl bütün e, yapmış olduğum zirai faaliyetlerde gübreyi Ecobor kullanıyorum.
Sağ olun Şerif amca. Ee, nasıl kullandık Ecobor'u şimdi? Biz Ekim'e de geldik tabii ki, burada birlikteydik ama olsun, siz yine de bir açıklar mısınız izleyicilerimize?
Şimdi Ecobor'un en güzel tarafı e, tek başına yeterli olması. E, diğer çiftçilerde yapıldığı gibi önce tarlayı hazırladık, ızgaraladık. Ekime hazır hale getirdikten sonra Ecobor'un taban gübresini kullandık ve bir gün bekledik. Bir gün sonra da e, buğdayımızı ektik ve üzerini ızgara ve e, ızgaraladık. Ekim işini tamamlamış olduk.
Evet Şerif amca. Ee, şimdi Şerif amca, senin tek buğday arazin burası değil.
Evet.
Ee, başka yerlerde de ekimlerin mevcut.
Evet.
Ee, onlarda nedir sonuçlar? Ee, nasıl çimlenmeden memnun musun? İlk gübrelemeyi yaptık bugün sizinle tekrardan.
Evet.
Ee, bu sonuçlarımızdan da bahsedebilir misiniz üreticilerimize?
Şu ana kadar e, zaten çekimde de görüldüğü gibi çimlenme son derece güzel. E, yapmış olduğumuz kontrollerde kök durumu ve e, kökten sonraki e, buğdayın çıkış kalınlığı son derece güzel. E, burada diğer e, gübreyi kullanan e, çiftçilerimizle kıyaslama imkanımız yok. Fakat kendi kişisel diğer tarlalarda farklı gübreleri kullanan arkadaşlar olduğu için Ecobor kullanılan tarla şu anda bile ben farklıyım diyor. Diğer gübrelere göre çok daha verimli, çok daha başarılı bir durumda şu an.
Teşekkür ederiz Şerif amca. Ee, Ecobor ailesi olarak biz de Şerif amcaya teşekkür ediyoruz. Bu kadar özenli bir şekilde uygulamalarını yaptığı için. Ee, bugünlük çekimimizin sonuna geldik. Ecobor ailesi olarak başka arazilerde, başka üreticilerimize tekrardan bir araya gelmek dileğiyle diyoruz. Bizler hakkında daha fazla bilgi almak için sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilir, iletişim numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.